Bunları nasıl barıştıralım? Ne düşünüyorsun? Sen bilirsin, bayrakçısın.
Heh. Ee, onları abi bizim en güzel yerimize götüreceğiz. Afyon'a lokum yedireceğim, barıştıracağım abi.
Lokum diyorsun.
Evet abi. Ağzını tatlayalım ki barışsınlar abi.
Ya bunların ikisi lokumla barışır mı sence?
Barışır abi, barışır. Bizim he, bizim Afyon lokumları kuvvetlidir abi.
Türkiye sınırından Batman, e, Ermenistan sınırından Spiderman sözlü münakaşaya girmiş.
Şimdi Türk halkı sabırlıdır.
İzlediniz mi? Sabırlıdır.
Evet. Yalnız Türk Türk insanlar da kimse savaşamaz.
Diyor.
yedide yetmişine kadar savaşa gideriz.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini tutuyorsun?
Baydırman.
Spiderman misin? Bunları barıştırmak istiyoruz. Ne yapabilirsin? Ne diyebilirsin?
Barışsalar iyi olur. Yani barışmasalar daha e, birbirine düşman olurlar yani. Düşman olurlar ve ayrılık olur. E, fikirler ayrılır.
Ki bunları barıştırmak istesek ne önerirsin?
Barış,
Ya da ister misin barış?
barış ise olur tamam.
Evet.
Ama barışın bir yeri de sözleri hakkı verdi, sabır her şeyi verildi ama her şey bitmiştir.
Doğru.
Ha.
Vallahi belki ben ben şimdi bu adamı, bu şeyi tanımıyorum. Belki kendi şeyinde de haklı, haklı olabilir.
Haklı.
Vallahi abi bunu barışması kolaydır ama bizim millet millet değil yani, gerçek yani. yani.
Ama gönlün Spiderman'den yana.
Vallahi biz senden değil mi bilmiyorum. Biz AK Parti, AK Parti'nin yanında gezdik.
Kardeş kardeşi öldürür mü? Yok. Öldürmez.
Doğru.
Gelsin de bütün Türkiye hepsi kardeş. Değil mi?
Evet.
Kürttür, Laz'dır, Betmez'dir, her şey.
Batman, Spiderman.
Değil mi abi?
Doğru. Batman'e buradan bir şey diyeceğim var mı? İzleyecek kendisi.
E, bir şey diyeceğim yok. E, yani adam gibi adam olsun.
O da mı?
Yani e, memlekete yararlı kişiler olsun yani.
E, Batman bunu gerçekten başarabilir mi?
Başarabilir yani, çalışırsa başarabilir.
Ee, kötü bir yanı var.
Çalış, gayret etse başarabilir.
Yarası taklitleri yapıyor kendi kendine.
Vallahi o zaman doktora gitsin, hani yarası falan varsa ilaç alsın, tabibe gitsin. Böyle yaralı adam olmaz.
Diğeri de örümceğim diye geziyor. İki tane de.
O, o zaman tehlike o, tehlike.
Batman mi Spiderman mi? Açık dürüst ol.
Abi her şey açık olması lazım.
Hangisini destekliyorsun?
Yalan malanla.
Hangisini destekliyorsun?
Ya şimdi bak, A K P'den bu yanda çok güzel ilk kere gitti, ondan sonra değişti.
Spiderman AK Parti e, Bağcılar Belediyesi'ne üye.
Evet, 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 evet.
Bu açıklandı.
Evet, doğrudur.
Batman'le bir bilgi yok ama yani ama Spiderman AK Parti üye.
Evet.
E, sizce Spiderman mi Batman mi?
Ben Halk Partisiyim yani, yani gerçek ilk günde bu yana ben Halk Partisiyim.
Hep AK Parti. O zaman sizin için Spiderman sizin her zaman yanınızda.
Evet. A K P'ciyim yani. Evet, ayvetim, devamlı.
Hangisini tutuyor onu söyle.
Batmanız yani. <laughs>
Siktir ol gidin diyeceğim.
Ama biz herkesi kendi üstümüze alıyoruz. Bizim vatandaşlar açtır ya.
Amca dinleyecekler, küfür edersen bir şey olur.
Aç. Kim küfür
Küfür ettin bir şey derler falan.
Derler gelin delikanlı gelsin yanıma niye söylesin? Değil mi? Yok gelsin.
Batman ama gerçekten A K P karşıtı.
He?
A K P karşıtı bir Batman var.
Karşı olsa da onlar kendine yine zarar olacak. İki, iki tarafta da zarar görüyor. Türkiye herhangi bir zararı yapıyorlar değil mi?
Yemişim Batman'i diyorsun.
Tabii. Değil mi abi? Her şeyin gerçeği odur yani.
Doğru doğru.
Yalanla iş olmaz. Olur mu? Yok.
Buradan Batman gelse yanınıza dese ki amca gel meydan karşımızda.
Ben giderim abi.
Gider.
İstediğin gibi ya. Ayıp ettin ya. Ben doğuluyum ya. İstediğin yere giderim.
Peki yarın öbür gün sizi çağırsa, Batman'i de gelse.
Ben giderim abi. Giderim abi.
Tamam, bunu unutmayın ama.
Yo ben lütfen hemen. Ama bizi kandırmasınlar. Gerçek olsun.
Vay ben Batman'i bizzat çağıracağım buraya.
Ben gelirim abi, gelirim abi.
Spiderman bugün A K P kongresi olacak. Genel, genel kurula başkanlığa adaylığını koysa oy verir misin?
He. Veririm.
Verir misin?
He.
Vallahi.
Hangi hangi bir şahıs dese ki ben AK Parti'nin adayı, ben oyumu veririm.
Erdoğan diyelim Spiderman'le yarışıyor.
He. O zaman Erdoğan ya, Erdoğan dünya lideridir ya.
Spiderman e ne oldu, az önce oy veriyordun Spiderman.
Yok o Erdoğan, Erdoğan dediğim zaman taş toprak duracak.
Batman gelse Erdoğan'a laf at.
Ya o olmaz. Babam gelse ona laf atmaz, seni kabul etmem.
Onlar birbirine düşman olmaz. İki, ikisi de Türk asıllı olmadığı için.
Peki yani biri Ermeni, Spiderman Ermeni, bu Türk.
Ha, o,
Diğeri Batman. İçinden bir Batman kazansın diyorsun ama.
evet diyorum. Batman kazansın diyorum. Eğer Türkse.
Türk Türk bizzat.
Tamam o zaman.
Kavganın asıl nedeni ne biliyor musun?
Ne?
Bu Bağcılar e, AK Parti Belediyesi'nden Spiderman çıkıyor. Şey diyor ki Batman'e, Batman de C H P eski ilçe kurulu başkanı.
He, anladım şimdi.
Anladın sen?
AK Parti her zaman haklıdır.
Spider, peki Batman bir meydan okudu. Kim AK Partili ise onu yarın bulacağım. E, geldi diyelim yarın buraya. Seni de gördü.
Beni de gördüğü zaman gelsin görsün. Yarın gelirse biz AK Parti olarak da bekliyoruz.
Batman'le çatışır.
Çatışırız.
Sonuna kadar.
Sonuna kadar.
Ben sana tek bir şey söyleyeyim. Bruce Lee'den başka bir insan tanımam ben.
O kadar hayran.
Adam ölüm vuruşu buraya ya. Ölüm yumruğunun her şeyinde bir ölüm vardır yani.
Batman'le Spiderman'i barıştırmak için Yunus arkadaşım onların ikisine bir şarkı armağan edecek ve onlar da böylelikle hep barışmış ve mutlu bir şekilde yaşayacaklar.
Kaşlarını yıktı geçti.